Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar tekrardan brainrot karakterlerinin animasyonlarını izleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Brainrot animasyonlarımız başladı. Burada bir tane cadı var gördüğünüz gibi. Ve evet, bunu biliyorsunuz arkadaşlar, Ballerina Cappuccino'nun nasıl ortaya çıktığını e, anlatan bir animasyon bu. Ballerina Cappuccino'yu biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bakın burada bir cadı var. Aa, cadı yaralandı. Ya şimdi gidip kendine bir büyü mü yaptıracak? Ne yaptıracak arkadaşlar bu? Aa bak, bir tane büyü yapıyor. Bir tane büyü yapıyor. Kesin Ballerina Cappuccino'yu bu şekilde var edecek. Bak sonra iksiri içip balerine dönüşecekmiş. Evet. İksiri içip balerine dönüşecekmiş arkadaşlar. Bak sopasına bindi. Ve şimdi aa, ormana gidip mantar toplayacak.
What?
Aa, ormanda piknik yapanlar var. Aa, orada da cappuccino var. Bakın şurada cappuccino yazıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kadın da cappuccino kahve içiyor arkadaşlar. Olamaz. Örümcek geldi. Aha, kadın gördü cadıyı.
What?
Cadı. Kesin kaçacak şimdi.
Hey!
Aa, cadıyla dalga geçiyor. Bak bak bak, cadıyla dalga geçiyor arkadaşlar. Şimdi cadı ona gününü gösterecek. Al lan bakalım sana ya. Oo, onu ballerina cappuccino'ya dönüştürdü. Bakın. Ya cadıyla dalga geçersin demek. Ve onun içine girdi.
Wow!
Ballerina Cappuccino. Evet arkadaşlar, Ballerina Cappuccino oldu artık, bakın. Şimdi yolda kimle karşılaşacak? O arkadaşlar ya, bunun ismini unuttum ya. Bu çok popüler bir karakter. Bunun ismini unuttum arkadaşlar. Bunun ismini yorumlara yazın. Bu portakal adam mı? Portakal adam herhalde. Bakın portakal adam. Aa, para ver diyor bana. Para ver ya da telefon ver bana diyor.
Yes.
Evet şimdi aa, telefonu ve parasını aldı Ballerina Cappuccino'nun. Ağlıyor şimdi. Oo, vurdu bir tane de Ballerina Cappuccino'ya. Niye vurdu? Arkadaşlar polisi ara diyor. Polisi aramayacaksın sen diyor. Aa, arkadaşlar Ballerina Cappuccino'ya saldıracak şimdi. Yazık ya. Ağlıyor bakın. Lan var ya, sen çok kötü çok, çok kötü birisin. Ha, Tung Tung Sahur geliyor. Tung Tung Sahur yardım et Ballerina Cappuccino'ya.
Oh my God!
Oh my god. Şimdi yardım edecek arkadaşlar.
Mm.
Ha, aşık oldu Ballerina Cappuccino'ya.
Oh no!
Şimdi arkadaşlar ona gününü gösterecek. İyi izleyin. Çünkü o bir tung tung sahur.
Bakın Tung Tung Sahur şimdi dövüşmeye gidiyor arkadaşlar.
Yes!
Bak sopasını bir çıkarttı. Evet, sopasını aldı arkadaşlar. Gel lan bakalım buraya. Hop.
What?
Bak şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Ya gülersin sen demek. Al bakalım sana. Eee hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar bu çok güçlüymüş ya, hiçbir şey olmadı. O Tung Tung Sahur'un sopası bile kırıldı.
Oh no!
Ama hiçbir şey olmadı buna. Hayır. Arkadaşlar öldü mü Tung Tung Sahur? Ulan var ya bu çok güçlüymüş arkadaşlar. Kimse baş edemiyor bununla. Aa, Tung Tung Sahur ölmüş arkadaşlar.
Oh my God!
Tung Tung Sahur'un ruhu çıktı ortaya bakın. Ölmüş Tung Tung Sahur. Bakın ruhu geldi arkadaşlar. Meleği geldi.
What?
Çok yazık ya. Tung Tung Sahur öldü arkadaşlar. Ulan he var ya sana gününü göstereceğiz, sen bekle. Aa, Tung Tung Sahur'un ruhu bu. Oha, güçlendi Tung Tung Sahur. Kaslandı bir anda. Evet. Bir anda kaslandı Tung Tung Sahur. Şimdi ona gününü gösterecek. Gel lan bakalım buraya. Evet arkadaşlar şimdi Tung Tung Sahur gününü gösterecek ona bakın.
Oh my God!
Al lan bakalım sana ya. Demek sen mi daha kaslısın ben mi daha kaslıyım? Bakın bale Ballerina Cappuccino'yu kurtardı arkadaşlar Tung Tung Sahur. Aa, Ballerina Cappuccino aşık oldu arkadaşlar ona, gördünüz mü?
Oh yeah, baby!
Artık sevgili oldular bunlar. Yeni bir animasyonumuza geçtik. Burada bir tane goril var arkadaşlar. Muz yiyor bakın goril. Vallahi canım da çok muz çekti arkadaşlar. Şu an muz olsa ben de yesem. Muz kadar dünyada daha güzel bir şey yok. Canım çekti vallahi. Nasıl muz yiyor ya? Aa, daha çok muz istiyor arkadaşlar. Ya şimdi uyuyacak. Bir sürü muz istiyorum diyor. Bir sürü muz istiyorum diyor. Bir sürü. Bir sürü muz istiyorum. Ah! Lan polisler gelmiş. Aha arkadaşlar gorili yakalayacaklar sanırım. Evet gorili yakalayacaklar. Aa, olamaz.
Hey!
Yukarıda diyor.
Yes!
Arkadaşlar bakın gorili yakalayacaklar. Hayır. Bakın gorile uyuşturucu yaptılar arkadaşlar. Uyuyacak şimdi. Evet bakın bayıldı. Yazık ya. Arkadaşlar niye gorili alıyorsunuz? Bırakın gorili. Gorili aldılar arkadaşlar ya. Bakın bir sürü polis geldi ve gorili şu anda uyuttular. Aa, onu arabanın içine koyacaklar.
Yes!
Hadi bakalım. Goril gidiyor arkadaşlar.
Bakın gorili götürdüler arkadaşlar. Evet. Hayır, goril gitti arkadaşlar. Onu bir arabanın içine koydular. Aa, gorile ne yapıyorlar arkadaşlar? Aa, bakın gorile bir insanın vücuduna geçirecekler. Mutasyon yapacaklar.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ne yapacaklar acaba arkadaşlar bu gorile? Yoksa bu adamı gorile mi çevirecekler? Bu da profesör arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak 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 bak. İyi izleyin arkadaşlar. Aa, karnında bir sürü muz var. Arkadaşlar olamaz. Bakın bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Oo, muz adam. Muz adam yaptılar arkadaşlar. Muz adam. Ortaya bir muz adam çıktı bakın. Muz kabuğunun ortasından çıkmış bir goril. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Tralala tralala geldi gördüğünüz gibi. Ve karşısında tung tung sahur. Bakalım animasyonumuz başladı arkadaşlar. Kim yenecek bakalım bu savaşı, çok merak ediyorum. Ve savaş başladı. Arkadaşlar normal şartlarda Tralala Tralala'nın yenmesi lazım. Çünkü Tralala Tralala bir köpek balığı. Ve kocaman dişleri var. Ama Tung Tung Sahur'un da sopası çok güçlü. Çok güçlü bir sopası var. Baksanıza arkadaşlar. Tralala Tralala'yı nasıl dövüyor. Şimdi bir tane de kafasına vuracak arkadaşlar. Hadi bakalım. Bam. Aa, dayak yemeye başladı arkadaşlar Tung Tung Sahur. Arkadaşlar Tung Tung Sahur o. Dayak yiyor şu anda, hem de nasıl dayaklar yiyor. Evet. Tralala Tralala gerçekten çok güçlü. Bak sopasını, hayır, kolunu ısırdı. Oh, kafasını da kopardı. Kazanan Tralala Tralala oldu. Evet, yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Burada bir sürü Tung Tung Sahur var. Aha, Bombardino Crocodilo'dan bahsediyorlar. Bombardino, aa, bu da Tralala Tralala diyor.
What?
Aha arkadaşlar.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino Crocodilo. Evet. Bombardino Crocodilo geldi arkadaşlar. Oo, füze bırakıyor. Olamaz. Bütün Tung Tung Sahurları öldürdü. Aa, sadece bir tane Tung Tung Sahur yaşıyor. Diğerlerinin hepsi öldü.
Oh my God!
Hepsi ölmüş arkadaşlar. Şunlara bakın.
Çok yazık ya. Bütün Tung Tung Sahurların hepsi öldü. Aa, şimdi intikam alacak ama Tung Tung Sahur. Oo, silahıyla ateş ediyor arkadaşlar. Bombardino Crocodilo da uçak arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçan timsah. Ama ona hiçbir şey olmaz. Çok güçlü çünkü o. Aa, silah mermisi bitti. Olamaz. Yedek mermisi var mı? Oo, yedek mermisi varmış. Arkadaşlar yedi... Aha! Olamaz. Arkadaşlar inanılmaz. Evet, sopasını çıkardı gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur. Arkadaşlar çok güçlü bu Bombardino Crocodilo ya. Baksanıza. Yerinde durmuyor ki. Uçak çünkü o bir. Asla yerinde durmuyor. Çok güçlü arkadaşlar ya. Oh! Kafasını kopardı. Arkadaşlar o yüzden Tung Tung Sahur versus Bombardino Crocodilo savaşını Bombardino Crocodilo kazandı. Evet, şimdi Bır Bır Patapim geldi. Bır Bır Patapim. Arkadaşlar ağaç adam. Kocaman bir şey ya. Burnuna baksanız arkadaşlar, nasıl bir burnu var bunun. Aha, Bombardino Crocodilo ile savaşıyor şu anda. Ama Bombardino Crocodilo buna yenilir arkadaşlar. Çünkü ağaç adam çok güçlü. Devasa bir şey, baksanıza. Bir tane yumruk vurdu bakın. Ya böyle olur. Bombardino Crocodilo. Bır Bır Patapim şimdi yenecek arkadaşlar ona bak. Özel güçleri var bu arada Bır Bır Patapim'in. Aha, yine savaş başladı. Bam! Yumruğu bir daha vurdu arkadaşlar ve artık hiçbir şey de olmuyor arkadaşlar. Bir daha vur bakalım. Aha. İşte bu ya. Sonunda. Bombardino Crocodilo artık uçamıyor arkadaşlar. Aa, uçabiliyor. Oo, bomba bıraktı. Bır Bır Patapim'i yere düşürdü. Ama tekrardan geldi arkadaşlar. Özel güçleri var demiştim size. Bakalım şimdi ne yapacak. Bir tane vur kafasına. Kafasını da ez bir de bakalım. Evet. Çok güçlü arkadaşlar. İnanılmaz güçlü Bır Bır Patapim. Baksanıza, inanılmaz güçlü. Evet, yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bakalım şimdi animasyon, bu animasyonumuza bizi ne bekliyor? Oo, bak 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 arkadaşlar, ne yapıyor bunlar? Adam kornaya bastı, bak bak. Aa, adamla kavga ediyorlar. Aha. Olamaz arkadaşlar, adam son anda durdu. Bunlar ne yapıyor böyle? Adamın arabasına zarar veriyorlar bir de. Evet, adam da arabasından indi. Gelin bakalım. Ya arabasından benim kaçtılar arkadaşlar.
Şu an adam gördüğünüz gibi tek aha farklı bir yola girdi arkadaşlar.
Hey!
Yukarıda kim var? Aa, yukarıda da arkadaşı varmış.
Hmm.
Evet, karnı acıkmış arkadaşlar adamın şimdi. Adam yemek yemeye gidecek. Hamburger yiyor arkadaşlar. Hamburger. Bu adam da arabanın arkasındaki ağaçları gördüğünüz gibi yere indiriyor. Bu adam da hamburgerini yiyor arkadaşlar. Bir şeyler olacak ama çok merak ediyorum. Ne olacak arkadaşlar? Olamaz, adamın kafasına mı düşecek? Olamaz. Oo! Adam öldü. Aa, adamın ruhu geldi arkadaşlar.
What?
Yazık ya. Adamın ruhu çıktı bakın. Aa, Catnap.
Oh no!
Arkadaşlar. Yazık ya, adam öldü ya. Adamın ruhu çıktı bakın. Bu adamın ruhu. Oh! Arkadaşlar tung tung sahur'a dönüştürdü adamı.
Tung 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 sahur.
Tung tung sahur'a dönüştü adam. Aha, bu kimin ayakkabıları arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Tralala tralala'nın ayakkabıları. Ama adamın ne? Aa arkadaşlar adamın adam çok fakir ya, baksanıza. Adam kendine yeni ayakkabı almaya gidiyor şu anda. Ama parası olmadığı için alamadı arkadaşlar. Çok yazık ya.
Hmm.
Aa, kırk yedi numarası varmış. altmış numara ayakkabı numarası mı olur ya? Adam altmış numara ayakkabı numarası giyiyormuş. Çok yazık arkadaşlar ya. Aa, bunlar adamla dalga mı geçecek? Aa, adamla dalga geçiyorlar ya. Yazık. Bakın adamla dalga geçiyorlar arkadaşlar. Koca ayaklı adam diye dalga geçiyorlar. Yazık ya. Çok yazık arkadaşlar. Adamla dalga geçiyorlar. Adamla ne kadar üzüldü gördünüz mü? Şimdi de, or, bakın ormanın derinliklerine gitti arkadaşlar. Kesin bu adamın Kesin bu adamın başına bir şeyler gelecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum bu adamın başına ne gelecek. Yağmur yağıyor. Hemen bir ağacın altına girmesi lazım.
Evet, hemen bir ağacın altına girdi arkadaşlar.
Oh my God.
Oh! Yoksa düşündüğüm hikaye mi?
What?
Bır Bır Patapim'in hikayesi arkadaşlar. Bır Bır Patapim'in de ayakları büyük.
Hey!
Aa, üstte goril var. Arkadaşlar goril adamın üstüne mi atlayacak yoksa? Olamaz. Arkadaşlar adam bakın neye dönüştü. Bır Bır Patapim'e dönüştü. Evet, adam Bır Bır Patapim'e dönüştü. Gördünüz mü? Şimdi bu iki adamdan intikam alacak. Çünkü bu adamlar onlara gülmüştü arkadaşlar. Ya bekleyin siz şimdi. Evet, Bır Bır Patapim şimdi intikam almaya gidiyor. Dev ayaklı adam arkadaşlar. Baksanıza ayaklarına, dev ayaklı. Şimdi o adamları bulup o adamlardan intikam alacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel efsane animasyonları izledik. Daha fazla bu tarzda videonu izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı mutlaka unutmayın. Şu an etrafımda yeni çıkmış olan videoları hemen izleyin arkadaşlar. Bakın şu an yeni videolar var. Buradaki yeni videoları tıklayarak hemen izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.